Aracı kurumların swap'tan nasıl para kazandığı ile ilgili biraz örnek vermek istiyorum ve bu konuyu açıklamak istiyorum. Şimdi öncelikle biliyoruz ki daha önceki sunumlardan gördüğümüz kadarıyla swap'lar her para biriminin mevduat ve kredi faizi oranına göre o aradaki farkla hesaplanan miktarlardır. Biz de biliyoruz ki mevduat faizi her zaman kredi faizinin altındadır. Dolayısıyla bir yatırımcı bir parayı aldığı zaman daha düşük fiyattan mevduat daha düşük orandan mevduat yapar. Sattığı para birimini ise daha yüksekten borçlanır. Dolayısıyla buradaki yapı yatırımcının aleyhine çalışıyor. Çünkü yatırımcı piyasa kullanıcısı, banka veya aracı kurumda piyasa yapıcısı olduğu için tabii o mekanizma aracı kurumun lehine çalışıyor. Şimdi böyle bir ortamda yatırımcı, örneğin şu aşağıdaki örneğe bakacak olursak, dolar Türk lirasında bir işlem yapmış diyelim ki, daha doğrusu bir yatırımcı hem alış hem satış yaptığı durumu ele alalım. Şimdi aşağıdaki hesap edilmiş swaplar yatırımcının satıştan alması durumunda, yani aracı kurumun satış fiyatından eğer alırsa bir aracı kurum dolar TL kotasyon, dolar TL kurunu ve bu tabi miktar olarak 100.000 ise burada yatırımcı 21 dolar 82 sent swap ödemesi yapıyor demektir. Eğer yatırımcı aracı kurumun alış fiyatına 100.000 doları satarsa satmış olduğu dolardan kaynaklı olarak ve daha doğrusu satıp da Türk lirası almış olmasından kaynaklı olarak burada 8.18 dolar bir swap ödemesi alıyor demektir. Şimdi şöyle düşünelim bu konuyu. İki türlü düşünelim. Bir yatırımcı olsun ve biliyorsunuz Türkiye'deki forex piyasalarında ve dünyadaki de forex piyasalarında da aynı şey geçerli. Birçoğunda. Bir alış bir satış yaptığınız zaman iki pozisyon birbirini götürmüyor. Siz istemediğiniz sürece iki pozisyon da yaşıyor. Yani bir alış yaparsınız, bir de satış yaparsınız. İki tane birbirine ters pozisyonunuz olduğu zaman aslında bir pozisyonunuz yoktur ama o iki pozisyon siz kapatmadığınız sürece yaşamaya devam eder. Şimdi eğer iki pozisyon yaşarsa o zaman o pozisyonların swap mekanizmaları da çalışmaya devam edecek demektir. Bu durumda eğer ben 100.000 dolar alış pozisyonumu sürdürürsem, aynı zamanda 100.000 dolar satış pozisyonumu sürdürürsem, bakın neyle karşı karşıya kalıyorum yatırımcı olarak. Ben 100.000 dolar aldığım zaman yaklaşık 22 dolarlık bir ödeme yapıyorum. Her gün. Bu günlük ödemeler bunlar.
Pozisyonu günlük gecelik taşıdığım sürece bu maliyeti ödemek zorundayım. Aynı şekilde eğer ben doları alışa satarsam, yani aracı kurumun alış fiyatını kullanarak 100.000 dolar satarsam 8 dolar swap tahsilatı yapıyorum. Şimdi burada görülüyor ki ben bu pozisyonları muhafaza ettiğim sürece aslında ben her gün aracı kuruma bu arasındaki farkı düşündüğünüz zaman 13.64 dolar bir swap ödemesi yapıyorum. Bunu şöyle düşünelim. Aracı kurum nasıl para kazanıyor diye konuşuyoruz ya. Şöyle düşünelim. Bir yatırımcı olmasın, bir ben olayım, bir de bir başka bir yatırımcı olsun. Ben alış yapayım, satıştan alış yapayım. Bir başka bir yatırımcı arkadaşım da aracı kurumun alış fiyatına satış yapsın. Yani aracı kurumun iki müşterisi olsun. Şimdi böyle bir durumda ben satıştan alış yapmış olduğum için 100.000 doları buradaki hesaba göre 21 dolar 82 sent swap ödemesi yapıyorum. Ama doları satan tarafsa, yani diğer yatırımcıysa swap alacağı için buradaki swap tahsilatı 8.18 olduğunu görüyoruz. Bu iki durumda da aracı kurum yine para kazanıyor. Yani aracı kurum alış ve satış tarafındaki bütün pozisyonlardan swap farkını kar olarak hanesine yazıyor. Dolayısıyla bu şekilde aracı kurumların swap'tan nasıl para kazandığını da anlamış oluyoruz.